Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün de akşam ettik. Koyun yavaş yavaş gidiyor. Karanlık kavuşmadan meşenin içine çıkmamız gerekiyor. Keleş huylandı ama arkada neden huylandıysa. Keleş, kurda bak, kurda, kurda. Bak oğlum, bak. Koyun çok güzel meşe yiyor. Akşam olunca koyun böyle meşeyi sarıyor. Ot kurudu. Ot kuruyunca ister istemez koyun meşeye düşüyor. Arkadaşlar, kısa videolarda türküler paylaşıyoruz. Herhalde bazı arkadaşlar diyor ki sade çökmek daha güzel diyorlar. Türkü eklemeden diyorlar. Tabii ben ona da bakıyorum. Sade eklediğim çok az izleniyor. Türkü koyunca biraz daha fazla izleniyor, dinleniyor. Ziyaretçi çekiyor. Çalış! Biliyorsunuz türküler Anadolu'nun bağrında çıkmıştır. Halk ne kadar baskı, devlet baskısı olsun, kişisel baskılar, yoksulluk, bunlar türkülerin yazılmasına neden oluyor. Yani türküler kısacası yoksulların Nasıl diyelim, yoksulların derdini anlatır. Çek! Oy, çek! Ayak! Serdar şuraya yukarı çıkmasın şöyle. Çek! Bugün bir arkadaşımız da siyaset senin neyine diye yazmış. Ben de orada cevap yazdım ama kendimce. Şimdi siyaset bu ülkenin askerinden ekonomisine bütün alanları yoksul halkın sırtındadır. Çobanların, yani çiftçinin, üreticinin sırtında gider. Şimdi üreticiler konuşmayıp da yok biz geri duralım, beyefendiler bu işi daha iyi bilir dersek, beyefendilerin getirdiği noktada burası olur. Yani beyefendilere bırakırsak bu ülkeyi, beyefendiler bir gözünüzü açtığınızda bakmışsınız onlar terk etmiş ülkeyi gitmiş. Yani onların bu ülkede kim kalır? Üreticiler kalır, yoksullar kalır. Demek ki asıl siyaset yapması gereken, siyasetin içine girmesi gereken, siyasette söz sahibi olması gereken üretici kitledir. Yani üretici kitle siyasetin dışına itilirse bu halk yoksulluktan kurtulamaz. Bugün örneğin burada siz diyebilir misiniz koyunu güdün diye? Yani kangal köpeği getirmen, kurdu getirin peşinize o zaman. Şimdi biz de örneğin seçimlerde aynen öyle yapıyoruz. Bizi yiyenleri iktidara taşıyoruz. Yani insan yiyenleri, insan emeği sömürenleri iktidara taşıyoruz. Onun için ben şahsen bütün üreticilerin Siyasetin içinde var olmasını istiyorum. Çünkü siyasetin içinde var olmadıkça bizi dışarı atıyorlar. Beyler krallar gibi yaşıyor. Onların yaşaması rahatlığını sağlayan sınırlarda yoksul çocuklarının nöbet tutmasıdır. Sınırlarda, kapılarında, gerekirse kapılarında da nöbet tutturuyorlar. Yani yoksul çocuklarıdır. Onlar bizler olmayınca onlar yaşama şansı yoktur. Onlar şimdi şu dağlarda kurt yiyecek bir şey bulamazsa bu dağı terk edecektir. O da aynı böyle. Arkadaşlar. Yani kurt dağda yiyecek bulamazsa o bölgeyi terk eder. Ama yiyecek bulunur, barınırsa o orayı bırakmaz. Bu sömürü düzeni de böyle. Şimdi bize diyorlar ki siyaset yapman, siyasetin dışında durun. Bizim yaptığımız siyaset de pasif siyaset. Yani siyasette yaptığımız yok aslında. Siyaset yapmak, örgütlü olmak gerekiyor. Yani bir insanın örgütü olacak. Örgütsüz insan sürüden ayrılan koyun gibi, yani bizler hepimiz sürüden ayrılmış koyun gibi yaşam sürdürüyor şu anda. Sadece dışarıda aklımızın yettiği kadar konuşuyoruz. Durumlar böyle arkadaşlar. Onun için yapmamız gereken alanları tefecilere, bizleri sömürenlere bırakmamak. Herkes kitap okumalı. Şimdi diyecekler ki bu çoban arkadaşlar özellikle, biz nerede kitap okuyalım? Kitap okuyamıyor ama akşamaça elinde internete bakıyor. İnternette gırgır şamata. Onu ihmal etmiyor. Yani şimdi örneğin ben çobanlığa kitapları getirmiş olsam kocaman kütüphane gibi olur. Çünkü okumak güzeldir. Okumak çok güzeldir. Arkadaşlar okuyacaksınız. Toplum okuyacak, bilgilenecek. Yoksa bu alanları dört tane sömürücüye bırakırsan bu ülkenin durumu geleceği ortada.
Meşelerin dibi yeşil. Çok güzel. Herhalde birkaç gün sonra kelleye geçer. Frezler açılır. Frezler açılınca biraz daha rahatlarız. Çünkü tarla çok rahat eder. Yani bir süreliğine bu ormandan uzaklaşırız. Keşke bu meşe tarlalara yakın olsa. Koyun kelle yedikten sonra, arpa, buğda yedikten sonra biraz meşe yaprağı bulsa çok etlenir. Ama o şans yoktur. Bağlantı kopuk. Arkadaşlar, kanalımıza abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Abone sayısı 17.000'i geçti. Bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Yani ben bu kadar da beklemiyordum. Bütün arkadaşlara iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani bu bereket benden ayrılmıyor. Depeliye depeliye gidiyor. Alaş, bereket, ben kuyruk gibi peş peşe gidiyoruz. Koyun meşe yiyor. Çok güzel. Frezlerde inşallah bunun bir katı daha etlenirse koyun. Hedefimiz o arkadaşlar. Çok iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.